Evet değerli izleyicilerimiz, yine yollardayız. Bugün de yine mola verdik. Neredeyiz? Gürün tarafına geldik Pınarbaşı'ndan sonra. Pınarbaşı'nın bir köy, köyünde Karahalka'dayız değil mi?
Evet, Karahalka.
Karahalka'da. Evet, Karahalka'dayız. Tanıdığınız bir kişinin yanındayız yine. Nazım Bulut Gürün'den yetiştiricimiz. Ya niye Nazım Bulut bir daha? Daha önce çekime gelmiştik. O gün bir şeyler konuşmuştuk. Acaba o günden bugüne kadar e, ne gelişti? Hayvancılıkta ne gelişti? Tarımda ne gelişti? Ya bunları size tekrar sunmak için bir aradayız. Evet Nazım, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam Ziya abi. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Geliyorsunuz, sıkıntılarımızı dile getiriyorsunuz. Yani bu bizlere böyle üreticilere sahip çıktığınız için gerçekten çok minnettar. İşin açığını konuşayım. Değişen hiçbir şey olmuyor. Yine sahibiz. Siz böyle dile getir, zaten üreticilerin tek dile getiren, böyle dertlerini dinleyen tek kişisiniz. Şimdi her yerde şap hastalığı çıktı. Ya bu şimdi ne yapıyorlar? Sade getirip aşı yapıyorlar. Bugün bir hayvan hastalandıysa bu hayvanın gelip de yani bu hasta hayvanı götürüp inceleyelim buna veyahut da bir köylünün hayvanla de, derman olalım diye bir şey yok.
Evet.
Köylü ne yapıyor? Hayvan hastalandığı zaman mecbur varıp veterinerde çare arıyor.
O önceki geldiğimizde şap yoktu değil mi? Sonradan.
Yok, şu an şu anda bizim burada yine yok.
Hı hı. Yine yok. Evet.
Yine yok. Ama çevrede mesela duyduğumuz Kayseri'nin Pınarbaşı köylerinde, mesela Gürün'ün bazı köylerinde çıktı.
Hı hı.
İnsanlar ne yapıyor? Sürekli veterinerde kendi çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani bugün ya biz üreticiysek bunun bir hastalığının çaresini bulmak lazım. Bize sahip çıkılması lazım. Bundan dolayı hiç kimse ilgilenmiyor. Açık konuşayım. Adamlar biz ben de yarın benim de hayvanım hastalansa kendi kafama göre ne yapacağım? Veterinere varacağım. Ateş düşürücü, ağrı kesici, ya böyle ilaçları kullanacağım. Ne yapacağım? Köylü zaten hayvanlar dediğimiz gibi para etmedi bu sene. Umduğumuz hiç bulamadık. Bir zamanlar sevk olmadı. Zaten tarlalarda tarımda tarım diye bir şey bu sene çok aşırı kurak geçti, hiçbir şey yok.
Hı, evet.
E ne yapacağım? Hayvan da para etmeyince köylü bu sefer dibe vurdu.
O zaman şöyle mi düşünmek lazım Nazım? Birimizin derdi hepimizin derdi.
Öyle ya zaten şimdi biz ben sadece kendi derdimin peşine koşarsam bu iş olmaz abi.
Yani.
Şimdi siz mesela ne yapıyorsunuz bugün? Sivas, sade Sivas'a mı yayın yapıyor? Bugün bak şu anda Kayseri'de geldin, Pınarbaşı'nda geldin.
Evet.
Ne yapıyorsun? Oradaki üreticilerin de sesini duyurmaya çalışıyorsun. Yani biz üreticiysek hepimizin sesinin duyulması lazım.
Evet.
Bugün bir kişiyle olmaz bu iş.
Ben sadece kendi sıkıntım ya, ya bana yapılsın. Ya yapılacaksa hepimize yapılsın.
Yani.
Yok şahsi bir şey istemiyorum. Yani şahsi istemek bize yakışmaz. Bugün diyorum ya hayvanların hastalığına çare bulunacak abi. Bu bulunmayacak bir şey. Bugün bir insan hastalandığı zaman ne yapıyor? Gidiyorsun hastaneye yatıyorsun. Kan tahliliydi. Bir sürü tahliller yapılıp ne yapıyor? İlaç tedavisi, inne tedavisi, daha olmasa ameliyatla sonuç alınıyor.
Hı hı. Evet.
E bizim bu hayvanlarımız hastalandığı zaman istediğimiz her yere müracaat edelim, hiç çare bulunmuyor. Yani sahip çıkılmıyor, işin açığını konuşayım.
Peki, evet. Peki Nazım şöyle e, yapalım. Bu hani şap hastalığı yaygınlaştı, açığa çıktıktan sonra pazarlar kapatıldı. Bence pazar kapatmak bu işin tedavisine çare değil, değil mi bir yetiştirici olarak?
Ya pazar <laughs> pazar kapatmak çare değil ki.
Tedbirleri zamanında almaları lazım.
Bugün ben üreticiyim. Ben pazara hayatta bal indirmemişim.
Hı.
Yani ne olur belki zamanında bundan beş sene önce filan köyde satmamışım da bir on beş yirmi tane tohlumdan, kuzumdan almış pazara götürmüşüm.
Ben genel olarak sordum yani.
Yani misal yani pazara inmek çare değil ya.
Çare değil değil mi kapatmak?
Bugün köylünün zaten pazarlar kapandı, hastalık devam ediyor.
Evet.
Bu yani bu köylünün malla pazarda gelmedi hastalık. Bu çare değil abi. Bu nedir? Bir, bir yerde başlanıldıysa orada tahliller alınması lazım, o üreticiye sahip çıkılması lazım.
Evet.
Mesela bugün böyle bir senede, kurak bir senede ya bugün hiçbir şey çıkmadı abi. Verdiğine yine şükrediyoruz. Hem de biz bu işi bugün çıkmadı diye veyahut da hayvan para etmedi diye bırakacak bir durumumuz yok. Çünkü biz üreticiyiz. Bunu bizim işimiz bu. Ne olursa olsun biz bunu bırakamaz. Ama şu bir gerçek ki ya bugün köylüye, üreticiye, tarıma sahip çıkılması lazım abi. Bugün hani eskilerin bir lafı var ya, ya su koyma suyundan değirmen dönmez.
Yani.
Bugün suyun kendinden olması lazım. Hani onun için yine diyorum bak, baharında geldin, Allah işini gücünü rast getsin. Gerçekten de bunu yüzün göre demiyorum. Yani beni de üreticilerin yüzde sekseni tanır, çevremin yüzde sekseni tanır. Ben her şeyi insanın yüzüne söylerim. Arkasında hayatta bir şey konuşmam. Bugün bu sesimizi duyurmaya çalışıyorsak senin kanalınla çalışıyor. Yani başka kimse sahip çıkmıyor abi.
Anladım.
Hiç kimse. Bugün üreticine sahip çıkmazsan, tarımcına, köylüne sahip çıkmazsan olmaz bu iş. Almanya'da hiç kimse bir yere yetişemez.
Şimdi şöyle diyelim Nazım, öyle bir sektör ki bu sektör. İşte tarım, hayvancılık iç içe. Yani köyde tarım oluyor, hayvancılık. Bunun ikisini bir arada götürmezsen bu işi altından çıkamayız. Yani tek başına bir tarım, tek başına bir hayvancılık da iyi bir şey değil.
Aynen. Aynen.
Evet.
Ona çok katılıyorum. Ha bir de şu bir gerçek abi.
Hı.
Şu her zaman olan bir şey. Ziya abi.
Bugün üreticinin elinde kuzu piyasaya çıkıyor. E bu adam ne yapacak? Zaten bizim buralar kırsal bölge.
Evet.
Tarım fazla yok. Her şey hayvancılık üzerine. Adam hayvanını satacak, hayvanını değerlendirecek ki bugün bankasını ödeye, kooperatifini ödeye.
Evet.
Bizim üreticinin elinde mal piyasaya çıktığı zaman ya mutlaka her yıl mı olur ya bir yıl olmasın, her yıl mı mutlaka bir şey çıkıyor. Bu mal ne zaman para ediyor? Üreticinin elinden çıkıp da bittikten sonra bir bakmışım mal tavan yapmış. Ondan sonra da diyorlar ki ya mal şu kadar tavan yaptı. La kardeşim üre, köylüde bir şey kalmadı. Bugün ben kuzumu satmışım. Kuzu bugün yirmi lira etse benim elime ne geçecek?
Hı hı.
Yani bunlara büyük sıkıntı abi. Bugün sözünü kesiyorum, hakkını helal et. Hayvanımızı besleyelim diyoruz. Tamam. Bunu satmayalım. Kilo değerlendirelim. Bugün kuzuyu yirmi kilo, yirmi üç kilo, yirmi beş kilonun üzerine çıktı mı bu sefer de fiyattan düşüyorlar.
Evet.
Ne yapıyor bu sefer? Maliyetini kurtarmıyor. Yem haddinden fazla pahalı. Yani bu konuda demek istediğim abi bugün hayvan düşüyorsa yemin de düşmesi lazım.
Evet.
Bu bir gerçek.
Evet.
Yani bugün yem hiç çıkan bir şey düşmüyor. Sadece bu hayvan düşüyor. Evet.
Değerli izleyiciler, bu arada Nazım'ın sürüsü de geldi. Maşallah gerçekten çok güzel bir sürüm var. Yani tabii ki birçok yere gidiyoruz ama e, Kangal ırkının özelliğini taşıyan nadir sürülerden biri var şu arada.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abi.
Evet. İzliyoruz değerli izleyiciler. Gerçekten e, güzel bir sürüsü var. Eline emeğine sağlık kardeş.
Allah razı olsun Ziya abi. Bir de ya elimizde çok teşekkür ederim.
Yani güzel bir sürü. Ben senin sürünü çok beğeniyorum bir yetiştirici olarak. Gerçekten işte göründüğü gibi koyunlar, e, dişi kuzu var değil mi içinde?
Evet, dişi koçluğa katmadık.
Koç katmadın değil mi?
Biz valla ben bu sene biraz daha erken katmayı.
Koç katmayı ne zaman düşünüyorsun abi?
Normalde onuncu ayın on beşine falan katıyorduk. Bu sene dokuzuncu ayın yirmi beşine falan katmayı düşünüyorum.
Hmm. Yani şurada ne diyelim, bir hafta on gün sonra.
Aynen. Normalde katarım Ziya Bey de şundan katamıyorum.
Evet.
Hani bu şap hastalığı yaygınlaştı. Bugün koçu kattığımız zaman ne yapacak? Bu hayvan ateşten şapa düştüğü zaman tekrarlama başlayacak.
Yani
Sıkıntı sadece korkumuz ondan.
bence de biraz bekle.
Evet. Onun için bekle, sadece onun için bekliyor.
Biraz daha bekle.
Ha şimdi
Hatta bence bu ayı çıkart. onuncu ayın Ekim'in Ekim'in üçü beşi gibi kat.
e, inşallah.
Biraz daha bekle.
Vallahi.
Yani biraz da hani bizim bu bölgeyi biliyorsun kışımızın ne olduğunu.
Kışın <laughs> zaten
Yani biraz aslında hesaplı katmak lazım bence.
o çok önemli ya.
Hı hı.
Hele de bu sene yani ne, tarlalarda hiçbir şey çıkmadı. Her şey
Yani koç erken katmayla e, iyi kuzu olmuyor.
onunla alakası yok ya. Şimdi he,
İşte bir koyunu görüyorum bak maşallah. Yani koyunun gerçekten güzel.
ırk olmadıktan sonra abi istediğin kadar koç erken at.
Evet. Hı hı.
Ne, ne olur kuzu belki biraz daha kaba olabilir. Ama şunu ben çok yaşadım.
Evet.
Geçen sene de besi yaptım. Mal ırklı olursa kilo da kazanıyorsun.
Yani.
Yani onun için bir de şu bir gerçek. Artık millet bu interneti iyiye kullanıyor. Herkes kaliteyi öğrendi.
Hı hı.
Bugün herkes kalitenin peşine düştü. Önceden neydi? Ya sade ben mesela benim yanıma geldikleri zaman ya benim koyun diyordum. Ama şimdi herkesinki güzel.
Yani.
Ama bir de şu bir gerçek ki artık bak bu sene de haddinden fazla koyun satan var Ziya abi.
Hı hı.
Haddinden fazla koyun satılıyor. Bugün neden? Adam çoban parasından yılıyor üretici. Kuzu yetiştiriyor, kuzu dediği para yetmiyor. Ha bu sene normalde bizim kuzuda düşüncemiz on beş liraydı. Bugün elli milyona aldığımız bir ilaç dokuz yüz elli milyon olmuş.
Hı.
Bugün maliyet çok yükseldiği için malımızda da değerin fiyatını bulamadığımız için ne oluyor? Üreticilerin yüzde sekseni artık bitirmeye karar verdi adamlar.
Evet. Nazım bu bundan önce işte bir Pınarbaşı'nın bir köyündeydi. Bir yetiştirici dokuz bin liraya kuzu satmış. Ben gerçekten çok üzüldüm. Yani çok bir para değil, dokuz bin lira gerçekten zararına vermiş. Geçen yıl dokuz bin liraydı değil mi kuzular?
Geçen, geçen sene ben dokuz bin sekiz yüze verdim abi.
Niye sattın diyorum.
He.
Diyor ki acil ihtiyacım vardı, satmak zorunda kaldım.
Ya şimdi he, he.
Düşünebiliyorum, bir yetiştirici zoraki mal satıyor.
İşte diyorum ya, sahibimiz yok abi.
Hmm.
Gerçekten sahip çıkılmıyor. Bugün bir üreticiye, ya bugün mesela en basit bir şey. Ya bana, bana şunu yapsın. Ben hayvan desteği istemiyorum. Bana yapması gereken nedir? Ya bugün hayvanım hastalandıysa çaresi aransın, tedavisi bulunsun. Bugün ben kendi kafama onun çözümünü ararsam, ben geçen gününde bizim veterinerimiz var, sürekli alışveriş. Adama iki yüz milyar nakit para saydım.
Hmm.
O ilacı eğer ki çözümü bulunmuş olsaydı belki de yetmiş seksen lirayla kurtaracaktım.
Hmm.
Bugün biz kafadan ilaç kullanıyoruz. Bilinçli ilaç kullanmamız yok.
Sen şimdi veterinere kaç lira para verdin Nazım?
iki yüz milyar verdim, daha da iki veteriner daha var. elli şeyden yüz milyar doğruyor diyeceğim.
yüz, yani üç yüz bin liraya yakın aşı parası mı var?
üç yüz milyar, üç yüz milyar ilaç parası verdim abi.
Anladım.
Bugün üç yüz milyar ilaç para, bu adam dokuz bin liraya kuzuyu satarsa bu adamın kuzusunun kendine kalacak para maliyetini düşersen dört bin lira.
Evet.
Hani onun için yazık değil mi ya, bugün sahip çıkılsa, bu adama destek verilse, bugün tarım başa kurak geçti. Ya öyle bir şey ki hiçbir şey bu sene yağmur herkes biliyor. Ha ben yüz dönüm yonca ektim, sulu değildi, kıraca ektim, bir tane çıkmadı abi.
Hmm.
Bugün istediğin yere dilekçe ver. Yani bugün halin hatırın soran yok ki sen ne iş yapıyor. Adam habire ne yapılıyor? Bugün diyorum ya, kesiliyorsa ya bugün benim hayvanım ben besliyorum. yirmi beş kilonun üstüne çıktığı zaman fiyattan düşüyorlar. E ben bugün yirmi beş kiloda kestirdiğim zaman da ben zarar ediyorum.
Şimdi benim e, bak çok güzel bir konuya değindin Nazım. Ben kasaplarla da konuşuyorum. Yani eti satanla da konuşuyorum, alanla da. Dediğin gibi yirmi beş kilo üstü olduğu zaman ya kardeşim bizim zaten kangal kuzusunun <laughs> şeyini bırak. Yani otuz otuz beş kilo gelir normalinde altı yedi aylık bu kuzu. Kes biraz beslesen. E ne yapacağız biz kestir mi? Ne yapacağız? Nasıl harcayacağız bunu?
Onu, onu nasıl harcayacaksın abi? Adamların zaten adamlara gün doğuyor. İşin açığını konuşayım.
Hı.
Ne yapıyor kardeşim diyor, senin kuzun diyor biz yirmi beş kilo koyduk da diyor, senin kuzun diyor otuz kilo geldi.
Niye buradaki amaç et değil mi?
Ee, buradaki amaç zaten önemli. Bir de duble kuzu kestiriyorsun. Bir mal otuz otuz beş kiloluk malın Hem verimi farklı, hem eti farklı.
Hı hı. Evet.
yirmi adam ne yapıyor? Senin kuzun bu sefer de sen atıyorum dört yüz bin liraya anlaştıysan kuzunun fiyatını çekiyor üç yüz yirmi liraya. E burada üretici ne kazanacak abi? Bugün yemin torbası dokuz yüz milyon olmuş.
Evet.
Bugün bir malın maliyetini, siz de üreticisiniz. Biz sizlerden gördük. Şimdi açığını konuşayım. Kangal koyununa merak sarmam. Benim Kangal'da geldim. Sizin rahmetli babayın koyununu gördüm. O zamanlar bu kadar koyunumuz bu kadar değil. Hiç kaliteli değil. Normal koyundu, Akkaraman'dı.
Evet.
Orada kaliteyi gördük. Dedik ki biz zaten buna emek veriyoruz. Yapmışken en güzel olsun. Ya bugün en güzelini yaptık ama emeğimiz boş.
Hmm.
Yani hiç eme bugün biz ya ben bugün yirmi beş kiloluk malı götürdüğüm zaman küllü o zaman tosun da bana yapıyorsan tosuna da yap erkek malı.
Şimdi bence işte diyorlar ki küçükbaş et kokuyor. Aslında bak şöyle diyeyim ben sana. Bence bir kuzu dokuz on aylık yaşına değdiği zaman eti daha güzel oluyor. Öyle değil mi? Daha tatlı, daha lezzetli değil mi?
<laughs>
Daha yağlı değil mi? Damarlı değil mi?
Ziya abi inan ki onu söyleyenler boş konuşuyor. Gerçekten boş konuşuyor. Şimdi onlar sürekli kasaptan et aldığı için hep sığır et alıyorlar. Ya kokuyor diyorlar. Ya bu biz zaten yaylımda götürüyor, yetiştiriyor malımızı.
Merada.
Merada yetiştiriyor. Bizim taş çatlasa besleyeceğimiz iki, iki buçuk ay, haydi üç ay olsun.
Evet.
Üç ayda bir malın eti kokmaz. Yalan söylüyorlar.
Evet.
Ha şimdi nedir kokuyor? Peki gelsinler o et kokuyor diyenlere siz de program çekin. Ben burada bir kuzu ikram edeyim. Belki de hayatında o lezzeti görmemiştir.
Evet.
Nasıl kokuyordur? Adam şehirde mal yetiştiriyor. Gidiyor fırınlarda bayat ekmek alıyor. Bak biz bunu yaşadık. Ben İstanbul'a mal götürdüm kurbanda. Yeğenim bir tane adak kesti. Yanımızda adakçı vardı. Ya dedi yoruldum dedi. Bir adak kesin. Şimdi sana zahmet genç yüzsün dedi. Benim yeğenim etten diksinecekti.
Hmm.
Amca öyle bir koku yok dedi. Yedirmiş dedi ekmeğe dedi. Bugün adamlar bu etin kokması malın yediği yemden karşılanır.
Yani beslemeyle mi alakalı?
Evet. Beslemeyle alakalı abi. Abi şimdi adam ne yapıyor?
Hmm.
Ekmek yediriyor. Maliyeti düşürme amaçlı. Adam ne yapıyor? Bugün fırınlarda ekmeği alıyor. Makineye katıyor, doğruyor. Malın önüne döküyor.
Maliyeti düşürüyor ama etin kalitesi gidiyor.
Evet. <clears throat> Etin kalitesini düşürüyor. Yoksa abi şimdi bir zamanlar dediler ya kuyruk yağı yemeyin dediler.
Yani.
Peki eskiki insanlar niye çok güçlüydü?
Ama şimdi kuyruk yağı ilaç diyorlar.
He, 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 şimdi de ilaç oldu.
Evet. Her yerde kullanılıyor.
Bak kuyruk he, her yerde kullanılır. Kokuyorsa bugün <laughs> döner olmuyor, ke <laughs> kebap olmuyor.
Kuyruksuz döner olmuyor. Kuyruksuz şiş kebap olmuyor. <laughs> Kuyruksuz saç kavurma olmuyor.
O zaman onu niye yiyorlar abi kokuyor da? <laughs> Aynen.
Nasıl olacak?
Aynen abi şimdi diyorum ya o konuşuyorlar onlar kulaktan duymaz.
Yani.
Zaten bizim insanlarımızda şu var.
Aşağıda kendi söyler bir yalanı, yukarıya çıktığı zaman kendi dinine inanır aynı yalana.
Evet.
Halbuki o lafı kendi çıkarmıştır.
Aynen.
Yani ha şu nedir şehirde, adakçılarda, şurada burada kokar ama böyle kokuyormuş. O zaman bizim kestirdiğimiz mallar yenmiyor. Çöpe mi atılıyor abi?
Aynen öyle.
Mesela bunlar hep en lüks restoranlarda kuzu gidiyor. Siz biliyorsunuz, siz daha iyi biliyorsunuz. Yani siz çevreyi gezen insansınız. O zaman en lüks restoranlarda kuzu eti olmasın. Sadece sığır eti olsun.
Valla e, Nazım bir, iyi bir konuya değindi. Biz artık e, dert küpü olmuşuk, sır küpü olmuşuk.
<laughs> Aynen.
Yani insanların, e, ben ve kameraman arkadaşım e, buradan Alper'e de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi.
Çok geziyoruz. Gerçekten ikimiz de dert küpü olduk, sır küpü olduk. Yani o kadar çok dert var ki.
Abi.
Yani kendi dertlerimizi artık unutmaya başladık. Herkesin bir hikayesi var. Herkesin bir hayat hikayesi var. Yani bizim işimiz de kolay bir iş değil.
Ya ben size ne diyorum bak, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bugün sizler olmasanız, sizler gelip de böyle köylünün, üreticinin derdini dinleyip de bir yerlerde anlatıl, anlatılmaz. Bugün ben kime derdimi anlatabilirim?
Hı hı.
Ben istediğim yere dilekçe vereyim, istediğim yere mesaj göndereyim. Ama siz gelip de böyle program yapmasanız hem insanlar birbirini tanıyor, hem insanlar kaliteyi görüyor, kimde ne olduğunu görüyor. Ben şimdi kalkıp da benim koyunum bir numara diyemem. Niye diyemem? İnsanlar bende koyun olduğunu bilir. Herkes, her şeye açığım, her yoruma da açığım. Ha bugün şurada başka bir adam Kırşehir'den, Nevşehir'den gelir, benim koyunuma bakar, beğenmez. Gider komşumun koyununu beğenir.
Evet.
Şimdi bu yayınlar olmasa insanlar da artık birbirini tanıyor. Bir düğün oluyor, bir şey oluyor, bir topluma vardığımız zaman insanlar hep birbirini tanıyor. Çok güzel bir şey. Sen de mesela neden bu program sayesinde oluyor? Mesela bugün şap hastalığına ya bugün abi, bugün bir devlet olarak bir şap hastalığına çare bulamıyorsak, yani bir, üre, bir kişi, köylü ne yapacak ya?
Hı. Evet.
Köylünün hiç çaresi yok.
Sen e, şu anda sen oğlan değil mi sürüyü yayan?
Benim oğlan
Çoban ne yaptın Nazım? O geldiğimizdeki çoban gitti mi?
valla çok kaliteli bir çobanım vardı. İşi gücü rast gelsin. Afgan da ama diyorum ya, aldığını yağla bala versin.
Hı hı.
Gitmesini hiç istemedim.
Var ya öyle birçok çoban var Afgan.
He. Gerçekte de diyorum ha şimdi ben bana düşeni yaptım. O da kendine düşeni yaptı. Ha benim oğlan da sanayide işi bıraktı geldi.
Hı.
Çünkü bu babamdan, benim oğlan Salih Bulut.
İsmi neydi senin oğlan?
Kayseri'de Salih.
Salih, Salih. Gel.
Kayseri'de sanayideydi. İşte şimdi bu nasıl bir sevdaysa ben anlatamıyorum ya abi.
Hı.
Babamdan bize kaldı. Bizden de dedik yani köyde biz kalıyor artık gençlerimiz dışarıya açılsın.
Hı hı.
Bak köyümüzde okuyan da çok.
Hı hı.
Bütün gençlerimizden. Benim oğlan da sanayide, baba ben dedi arabayla neyle uğraşmaktansa ge- gelir dedi koyunculuk yaparım dedi.
Salih gel. Hı.
Ve şimdi bir insanın sevdiği işi yaptıracaksınız ya, zorla bir şey olmaz.
Salih tabureyi bir al gel kardeş gel.
Evet.
Baban güzel bir konu söyledi. Ee, bir kişi bırakmışsın galiba. Gel bakayım gel biraz senden.
Evet. Abimin oğlu da bıraktı. Bu normalde iki kişi kalıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Bugün ona izin verdik.
Ama meraklı bunlar.
Evet.
Gel otur. Hoş geldin.
Gel. Mikrofonu babası ver.
Al oğlum program çek.
Nasılsın Salih? Ne var ne yok?
İyi çok şükür Ziya amca. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ne yapıyorsun? Senin bu koyun merakın ne güzel bir şey ya.
Vallahi ne yapak? Vallahi
Mikrofonu yakın tut. Senin bu koyun merakı ne güzel bir şey ya. Az yakın tut şöyle, insanlar seni öyle gür duysun.
Vallahi Ziya amca biz de çocukluktan geliyor. Hep sürekli içinde büyüdük.
Hı, evet.
Üç sene de Kayseri'de ben sanayide çalıştım.
Hı hı.
İnan ki insanlarla uğraşmaktan hayvanlarla uğraşmayı ben her zaman tercih ederim.
Anladım. Çok güzel bir şey. İyi düşünce. Yani şimdi bir insan e, okumayacaksa veya e, bir işte çalışmayacaksa en güzel iş kendi işini yapmaktır.
Aynen öyle Ziya amca.
Yani ben seni tebrik ediyorum. Senin gibi birçok genç kendi işini değil, babasının işini değil, başkasının işinde de çalışmıyor. Ama sen güzel bir şey yapmışsın.
Aynen öyle.
Çoban da yokmuş. Artık kışa kadar sen mi götüreceksin bu sürüyü?
Vallahi bundan sonra her zaman biz götüreceğiz Ziya amca.
Anladım.
Çoban aylıkların peşine yetişilmiyoruz ya. Bugün elli milyar, altmış milyar.
Babana ver mikrofonu.
Bugün zaten dediğimiz gibi para etmiyor hayvanlarımız.
Hı hı.
Bugün bir çobanın artık serbest piyasa. Onlar ne derse oluyor. Bugün bir çobanı altmış milyara çoban tutuyorum. Bunun öldüm dese aylık on beş milyarda masraf var en azından.
Hı hı.
Bugün yetmiş beş milyar bir çobana verdiği zaman üreticiye hiçbir şey kalmıyor.
Evet.
Yani buna da bir çözüm bulunması lazım.
Evet.
Bugün mesela bir de ne yapıyor insanlar ya, benim kapımdaki çobana mesela gitmeden çok değer, ben neden çocuğu sevdim? Açık sözlüydü. Karşı taraftan adam telefon açıyor.
Hı.
Benim çobanım diyor ki bu adam ben on gündür kâr ediyor. Ya diyor orada ne, ne duruyorsun, gel ben kaç para alıyorsun? elli milyar. Sana diyor altmış milyar, yetmiş milyar diyor.
Bunu, bunu diyen bizim gibi bir yetiştirici değil mi?
Evet. Bunu diyen yetiştirici.
Aynı şeyi kendisine yapsa ne düşünür acaba?
İşte o karakter meselesi.
Yani.
Herkes kendi karakterini sergiliyor.
Evet.
Bugün diyorum ya, o herkes kendi karakterini sergiliyor. Ha ben yapacak bir şey yok. Onun için yani üreticiye sahip çıkılması lazım. Ha bu gitgide de bitecek. Ha ben yaptım, belki benim evladım da yapacak ama bundan sonrası yok. Bugün bizim Gürün köyün, Gürün'ün, Sivas'ın en çok koyunu bizim Gürün toprağındaydı. En çok koyunu.
Hı hı.
Bugün köylere gidiyorsun abi, on beş yirmi sürü çıkan köylerde bugün üç sürü kalmış, iki sürü kalmış. Bak yakın köyümüzde bir adam, Ali, Ali abi diye bir adam vardı. Dün koyununu sattı. Adamda koyun hastalığı vardı. Yani diyorduk ki bütün Gürün'de koyun bitse bu adam satmaz diyorduk. Öyleyse bir insan bu bitirdiyse herkes satar abi.
Evet.
Bu neden kaynaklanıyor? Sahip çıkılmadığından, ilgilenilmediğinden. Adam uğraşıyor, çabalıyor, maliyeti yüksek. Zamanı geldiği zaman emeğinin karşılığını alamadı mı ne yapıyor?
Evet.
Adam diyor ki artık yeter diyor.
Ya yaptığı işten soğuyor değil mi insan?
Ha, soğuyor adam.
Yani yaptığın işten para kazanacaksın.
Bugün kazanmadı. Ben ne kadar meraklı olursam olayım. Ha diyorlar ya, ben de bak diyorum ben asla bırakmam. Çünkü ben düzenimi kurmuşum. Bak yakın köyümüzde yer aldım. Bugün bura Karalhan, Pınarbaşı'nın Karahalka Mahallesi.
Hı hı.
Ben buradan yer aldım, bir sürü masraf yaptım. Yaylama siz geldiniz gördünüz.
Ama ben satma şeyim yok. Ama benden sonraki bunu yapamaz. Bu şekil giderse.
Anladım.
Çünkü artık kazanmadığın bir işin peşine düşülmez abi. Bir de hep içeri giriyor. Millet, üretici ne yapıyor? Malından dediği parayı alamazsa içeri girdiği zaman ne yapıyor? Bankalarda krediye başvuruyorlar. Bir de şunu açıklamak istiyorum Ziya Bey.
Evet.
Bizim mesela üreticilerimize çıkan, çıkarılan kredileri üretici kullanamıyor. Bugün yedi yıllık bir kredi çıkmış. Bak Ankara'da Ahmet abi var, o söyledi. iki yıl ödemek için beş yıl, iki yıldan sonra beşe bölüyorlarmış.
Hı hı.
Onu bizim buralardan alamıyoruz.
Evet.
Özellikle de bizim Gürün bölgesinde. Varıyorsun, şartları zorlaştırıyorlar. Öyle yokuşa koş, adam ne yapıyor? Adam uğraşıyor uğraşıyor, alamadı mı ne yapıyor? Diyor ki zaten malı satsam emeğimi korumayacak diyor. Onun için de ne yapıyor? Koyunun genelini satıyor.
Bu konudan herkes şikayetçi Nazım. Yani bu krediler konusunda işte bankayı herkes biliyor. Buradan bankanın ismini söylemeye gerek yok.
Gerek yok ya.
Veya biz buradan kimseyi, işte müdürler olsun, çalışanlar olsun kimseyi suçlamıyoruz ama onlara da yukarıdan birileri bir şey diyor.
Hı.
Yani demek ki yani aslında bu çiftçinin, köylünün bankası bence fazla şartları zorlamayacaklar. Nazım Bulut'un kaç koyunu var? beş yüz koyunu. İpoteğe ne gerek var? İşte koyunu var ya.
İşte onu anlatamıyorum abi.
Yani.
Bugün adam öyle bana vereceği atıyorum iki trilyonsa benden on trilyonluk ipotek istiyor. beş trilyonluk ipotek.
Kaç kişi karşılar bunu?
Valla diyorum ya, zaten adamın bugün beş trilyonluk şey olsa sana gelip de krediye başvurmaz.
Hmm, evet.
Hele de böyle bir senede yani bu, benim bu seneki sattığım kuzu Ziya Bey, inan ki bu koyunun yem parasına gitti.
Evet.
Bugün bir arpanın kilosu on üç milyon olur, yoncanın kilosu on üç milyon olursa gerisini hesaplayacağız abi.
Evet.
Ya bugün malımı da dediğim değerine ben on bir buçuğa kuzu verdim. Yalan mı söyleyeyim, ben açık konuşuyorum. Bak siz ne diyorsunuz?
Hmm.
dokuz bin lira adam kuzu vermiş. Ha o adam nedir? Mali onun belki de benim kadar ilaç kullanmamıştır. Çünkü her dükkanda kirasıyla, ben bunu da söyleyeyim. Ama onunki de zarar, benimki de zarar abi.
Hmm.
Onun için bugün bana hayvan desteği vermesin. Bana ne yapacak? Aşı desteği yapsın, hayvanım hastalandığı zaman çaresine baksın. Benim müracaat edeceğim, dilekçe vereceğim bir yer bile yok ya. Böyle bir şey var mı?
Koyun bir yere gitmez, merak etme.
<laughs> Bizim koyunlarımız gitmez ya abi.
<laughs> Şimdi e, güneş battı, güneş gitti.
Tamam.
Şunu söylemek, şunun için. Sivas soğukları başladı artık yani, değil mi? Artık Eylül soğukları, akşam biraz serinlik çöküyor.
Vallahi biraz biraz soğusa çok iyi olacak.
E, belki şehirde birçok insanı bulamadığı bir hava ama e, üşümüyoruz ama gerçekten ha, bu havaları da seviyoruz.
Aynen. Bizler üşüyoruz zaten. <laughs>
Bunlar da gerekli.
Vallahi bu sene çok sıcak çektik abi.
Evet.
İnan ki bu havalar aradık.
Kuraklık mahvetti ya.
Çok kurak gitti, hayvanlarımız perişan oldu.
Evet.
Biz mesela normalde ben yazın kendi köyümü söyleyeyim, başka köy bilmiyorum. Benim köyümde elli gün koyun arpalandı. Yaz gününe elli gün arpa verdik koyunumuza.
E vermesek hayvan kuraklıkta telef olacak.
Hı.
Ne yapacaksın? Hani ona da göz görüyor, gönül katlanmıyor. Bir de şu var. Bizim köyümüzde, kendi köyüm için konuşayım. İddia olduğu için insanlarda <laughs> yani yarın şuradan çıkıp mesela insanlar geldiği zaman ya o diyor ki benimki olsun, o diyor benimki olsun. Ha, bu sene külli zarardayız. Bunu da açıkça belirteyim. Hiçbir artırımımız olmadı. İçeriye girdik. Hani ele, başa baş bile getiremedik Ziya abi.
Hayırlısı olsun. Ee, yani bu sene böyle olur. Ee, seneye belki daha karlı olacak. Onun için işte birçok kişi diyor ki ya ben bu sene zarar ettim, ben koyunu satacağım. Aslında çok yanlış bir düşünce.
Yanlış bir şey ya.
Olur mu öyle şey?
Valla şimdi
Ya bir senede zarar edebilirsin veya az bir şey zarar edersin ama sermayeyi korumak zorundasın.
valla abi şu kadarını açık konuşayım. Ben Ziya abi ne kadar para etmesi etmesin. Bizim işimiz bu.
Evet.
Ha, bir gün gelir para eder. Para ettiği zamanlar da oldu.
Hı hı.
Yani bugün herkes bildiği işi yapacak. Ben bugün gidip de bir şehirde marketçilik yapamam.
Yok, yapamayız.
E, ne yapacağım? Kendi bildiğim. Çünkü insanlar kendi zaten bir insan batıyorsa bilmediği işlere atıldığı için batıyor. Ben üreticiyim, hayvan koyuncuyum. Ben gidip de bugün market açamam. Çünkü ben o işten anlamadığım bir iş. Ne olursa olsun biz babadan böyle gördük. Ha şunu evlatlarıma söyleyeyim. El işinden çalışmaktansa kendi hayvanına hizmet etmek her zaman şeydir.
Yani.
Kendi işin patronu olacağım. Allah'ım bugününe şükür. Allah yani bugünlerimizi aratmasın. Yani bugün he, bugün kendi işimizi bir de şunu söyleyeyim.
O zaman bugünün sözü diyelim. Elin işindeyse kendi işinin patronu olacaksın.
Eşimizin, dostumuzun yanında gidip gezebiliyorsak, bugün bir misafirimiz gelip ağırlayabiliyorsak abi işin açığını konu bunu da inkar etmemek lazım. Hayvanımızın sayesinde bugün olmazsa ben bir eşimi, dostumu nasıl ağırlayayım?
Hmm.
Çok şükür. Allah yokluğunu vermesin. Ha, sadece şunu belirteyim son söz olarak başını ağrıttım. Ya bunu yapıyorsa ya bunu yapıyorsa herkese tavsiyem ya kaliteli yapmaya çalışsın.
Yok, başımız ağrımadı. Zevkle dinliyorum ben. Hmm, evet.
Yani hiç zarar olmaz abi. Benim mesela koç alırdım, koçluk alırdım. Çok da büyük paralar verdik. O zamanlar hep derlerdi ya ne gerek var. Ya bugün ben bir dişi kuzu satacak olsam Yozgat'tan çıkıp geliyorlar, Kırşehir'den çıkıp geliyorlar. Ha bugün kaliteli mal aynı bir altın gibi.
Hmm.
Değerini koruyor.
Çeyrek altın gibi.
Aynı değerini koruyor abi. Şimdi açık konuşmak lazım.
Evet.
Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Nazım, ağzına sağlık. Ee, e, geliyoruz, gidiyoruz işte.
Vallahi
Ee,
her zaman baş tacısınız abi. Bizi de şereflendiriyorsunuz. İnan ki buraya gelip de böyle sesimizi duyurmak, böyle kendimizi tanıtmak güzel bir şey abi. Bugün ben çıkıp da derdimi kime anlatacağım? Zaten anlatsak çözüm bulacaktık. İşin gücün rast gelsin. Geliyorsun, bak derdimizi dinledin, yayınlıyorsun. Herkes bizi tanıyor.
Hayvanlarımızı görüyor. Belki de inşallah biz böyle anlatıyoruz. Siz de paylaşıyorsunuz, ön ayak oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. İnşallah duyarlar da. Yani onlar da çözüm arayış içine girerler.
İnşallah. Zaten e, ben Gürün'e yıllardır gelmiyorduk. E, iyi oldu. E, bundan sonra yine gideceğiz Gürün'e.
Oğlum boynunu çevir.
Zaten programın sonuna geldik.
Yola çıkmaz. Dur.
Hadi otur. Programın sonuna geldik. Kardeş ağzına sağlık. Evet, genç çobana verelim.
Allah razı olsun.
Evet, genç çoban.
Ziya amca geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Baharına geldiğinizde çok memnun olmuştuk. Yine bekleriz.
Evet. İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Ben de sana kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol Ziya amca.
Sürüne sahip çık. Aman kurda murda vermeyesin. Davarı iyi yay. <laughs> Karnını doyur. Tamam.
Tamam Ziya amca.
Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyiciler, e, yine bir programın sonuna geldik. Gerçekten e, güzel bir program oluyor. Yani e, bizler inşallah inşallah sizler sıkılmıyorsunuz bizler izlerken. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.